Merhaba arkadaşlar, bugün Backrooms oynayacağız. Escape the Backrooms yani.
Merhabalar.
Harun var, bir de Dota var.
Haydi. Da beyler. Palyaço olacakmış. Arkana sadece sen bakmadığında sana saldırıyormuş.
Ne oluyor lan?
Bak.
Ha, gitti.
Oo, kayboldu.
Abi.
Kayboldu.
Gitti.
Abi. Neredesiniz? Hayır!
O kadar kolay mıydı abi?
Abi.
Ha, her şey elledin ama dur.
Alo şimdi.
<laughs> Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor?
Aa, kaç kaç kaç.
Ne oluyor?
Yani öyle gözükme.
Tapta eğer öldüysen yaz, ismin çizgili olan ben nasıl diyeyim?
Çizgi var. Çizgi geliyorsun.
Ya garip dur.
Aa, tamam abi.
Ama bak, beni engellemeyin tamam mı ben koşmaya çalışınca?
Orada
Evet, Dota bana onu yap. Çok sinir oldum biliyor musun?
ben de orada.
Abi bu ne lan?
Lider.
Lider lider. Geliyor geliyor, bize geliyor, bize geliyor.
Flashlight, flashlight.
Lan bize geliyor.
Tamam, bu yol gösteriyor, tamam. İleride.
Ne oluyor?
Sol sol ileride.
Yardım edin.
Lan burada lan.
Ben kaç deyince kaçın.
Abi geliyor.
Kaç kaç kaç.
Geliyor.
Geldi.
Gel. Evet benim.
Nerede lan kapı?
Harun nerede?
Kapı nerede? Ha, aa, yes!
Kapı. Kanka
Burası benim, burası benim, bu benim. Ya.
Yalnız ben ölüyorum. Akıl sağlığımda.
aa dur. Aa, o dur, dur Harun dur.
Hayır!
Sürme Harun. Dur, al. Abi. Oh, hayır.
Hayır.
Takalım.
Ya abi böyle geçirmeyelim bok gibi ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Dalıyoruz.
Radyo. Salki valki.
Radyo değil kanka.
Ya salki valki.
Ne oluyor oğlum?
Harcısız.
Lan! <laughs> Oğlum herif arkada kaldı.
Sesim radyodan mı geliyor?
Evet. Açtım kapıyı, gel. Harun. Harun seslenme 1 2 3. Harun seslenme 1 2 3. Hayır! Hayır!
Ah be abi.
Kral bu da olmazsa artık oyunu kaparım.
Böyle
Oyunu kaparım görürse.
Bas.
enerji boşa.
Helal abim ya. Çok erken söyledi.
Hayır, bir dakika. Abi.
Bekle de köp. Kanka <laughs> tek atma ey ey ne olur ne olmaz.
<laughs>
O ne lan?
O abi.
O ne?
Kapat, kapat! Kapat!
Kanka.
Bize geliyor, bize geliyor, geliyor. Geldi.
Abi geliyor.
Geldi. Üzgünüm. Hayır.
Bir.
1 2. Lan.
Ben kapattım.
Lan.
Aa, testere bana saldırıyor.
Ne oldu? Kim eşyayı aldı?
Ne oluyor lan?
Çekil lan, çekil. Çekil.
Ne oluyor? Lan nereye? Aa!
Bu ne?
Aa, lan bölüm geçtik lan.
Eski backrooms korkunç versiyon mu bu ne?
Aha. Aha.
Testere 2. Ne diyor?
Bir dakika. Ya yanlışlıkla badem suyu içtim ya. Geliyor.
Burada bir tanesi.
Neyim sen?
Burası saklama.
Gir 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 gir.
Abi gene mi mağaraya geldik ya?
Burada gala. Ne?
Al badem suyu.
Kapıyı. Abi ayak sesi yok. Ölüyorum.
Bir dakika geleceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Patlayacağım bir.
Bu ne lan?